Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, hatta arkadaşlar, <laughs> bir kanal öyle diyor. Hatta benim sesim de var. Abim adı Çınar. Arkadaşlar yazın ya. Desert Eagle daha iyi. Aha. Aç. Ne var A K M? A K M'yi ne yapayım oğlum? Oo, oo. Oo, <laughs> bir dakika. Bir şey diyeceğim, ben ne yapacağım lan? Loot yok. Sıçtık. Galiba. Lan. Oha, orada da loot var. Çüş. Ama harbiden çüş. Gel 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 gel. Ne verdin? Senin vereceğin silaha sok. Ne? Keşke vurmasaydım ya. En sevdiğim silah. Oh, ne yapıyorsun? Hani nani nana şu. Nerede o? Blue. Blue. Far far far. Şimdi o içeri mi girdi? Ay lan, adam yok. Gel lan buraya. Oo. <laughs> Kafayı yedim. Bir şey diyeceğim. İyi vurdum. Adamı iyi yapmış mıyım? <laughs> Neyse, direkt yolumuza çıkalım. Adamda uzay köprüsü var yoktur. <laughs> Düşünsene adamda P doksan M G varmış. Abart. E. I, iri, a, i. İ. E oğlum yeter, bu ne? Üç tane verdi lan. <laughs> Oyun bayağı bir seviyor beni. Bir şey diyeceğim, kozmik kaykay alabiliyoruz mu? Ko- kozmik kaykay alak. Kozmik kaykay yok lan. Harbi yok. Ya yirmiymiş. Oyun. Ağzına. Neyse. Ya hak. Pompalı mı? Ben adamlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hak. Aha. Ha, gel gel hele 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 yapacağım. Nerede? Hmm. Neredesin oğlum? Gel lan buraya. Hmm. Hmm. Hmm.
Gel lan aşağı. La oğlum. Bebek. Puh. Geliyorum lan. Aa, aşağı atladı, aşağı atladı. Ee, ee, nerede? Lan döverim, neredesin oğlum? Eve girdi. Eve girmiş piç. Gel lan buraya, burada mısın? Eh. Değil. O zaman burada. Lan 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 lan. Abi nasıl? Pompalı denemeyecektim. Abi şaka mısın ya?